Herkese merhabalar. Satırlara Yolculuk kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalın ilk içeriğini, ilk uzun içeriğini çekeceğim. Çok heyecanlıyım bu yüzden. Ve eğer takılırsam ve kekelersem şimdiden sizlerden özür diliyorum. Affınıza sığınıyorum. Çok heyecanlı olmamın başka bir sebebi de var açıkçası. Bugün inceleyeceğimiz kitap benim lisedeyken, çocukken okuduğum kitapların dışında lisede okumayı bana sevdiren bir kitap. O yüzden kanalın da ilk içeriği olmasını istedim. Şimdi hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Gelin ilk içeriğimize birlikte bakalım. E, bu arada öyle hani ilk uzun video dediğim için korkmanıza gerek yok. En fazla on dakika olacak videonun uzunluğu. Sıkılmadan izlersiniz diye düşünüyorum. Haydi gelin incelemeye başlayalım. İnceleyeceğimiz kitap ne diye sorarsanız aslında ben bunu e, short olarak paylaşmıştım. Görenleriniz olmuştur tabii. Ama görmeyenler için Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu adlı kitabını inceleyeceğiz bugün. Ben bu kitabı ilk okuduğumda lise birde falandım ve beni çok etkilemişti ve o günden sonra da kitap okumayı hiç bırakmadım. Bu yüzden ilk içeriğimin Çalıkuşu romanının olmasını istedim. Kısa konu özetiyle başlamak istiyorum. İlk olarak şöyle gireyim cümleye. Kitabın baş kahramanı bir kadın ve çocukluğunda anne ve babasını kaybedip halasının yanında büyümek zorunda kalmış bir Anadolu kadınının hikayesi. Çocukluğunu, büyümesini, olgunlaşmasını, yaşadığı aşkı, bu yaşadığı aşk sonucunda uğradığı hayal kırıklığını, buna rağmen nasıl kendi ayakları üzerinde durabileceğini anlatan bir roman bu roman. Ve beni en çok etkileyen de karakterin kendi ayakları üzerinde dimdik, o zamanki Anadolu'da bile kadınların bu şekilde başarılı olabileceğini göstermesi oldu.
Şimdi aslında derinlemesine daha çok girmek isterim tabii ama daha kitabı okumayan arkadaşlarımız da vardır diye düşünüyorum. O yüzden spoiler vermeden sadece genel hatlarıyla kısa bir konu özeti yaptım ben size aslında. Gelin şimdi bir de kitabın karakterlerine bakalım. Baş kahramanımız Feride. Feride'nin etrafında şekillenen olaylar silsilesini izliyoruz kitapta. Ben böyle izliyoruz lafını çok kullanacağım. Çünkü ben kitapları okurken aslında bir film sahnesiymiş gibi onları canlandırarak zihnimde okuduğum için e, her kitabı bitirdikten sonra kitabı anlatırken sürekli ay bu sahnesi çok güzeldi, bu e, planı çok güzeldi diye e, kendi kendime anlatırken buluyorum. Ağzımdan çok duyarsınız bu lafı. O yüzden alışın şimdiden. Feride çok güçlü bir Anadolu kadını. Ama Feride ile ilgili şimdi kitabı okuyanlar en çok yaşadıkları aşka e, bağlanacaklar okurken. Evet, yaşadıkları aşk da çok güzel. Peki kimle yaşıyorlar bu aşkı? Kamuran'la yaşıyorlar. Aslında kuzeni baktığınızda. Ama aslında ikisi de birbirlerini sevmesine rağmen kendi gururları yüzünden, ailelerinin baskıları yüzünden birbirlerine karşı yaptıkları haksızlıklardan dolayı ayrı düşüyorlar. Ama beni en çok etkileyen bu romanda Feride'nin kendi yaşadığı o kendi içindeki yalnızlık hissi. Çünkü halasıyla birlikte ve eniştesiyle birlikte büyüyor ama çoğu zaman kendini yalnız hissediyor. Çünkü e, yatılı okulda okuyor mesela. Orada da kendini yalnız hissediyor. E, Kamuran'la ayrıldıktan sonra kendi ayakları üzerinde durabilmek için Anadolu'nun çeşitli kasabalarında öğretmenlik yapıyor. E, ama oralarda da kendini çok yalnız hissediyor. Bu Feride'deki bu yalnızlık hissi beni çok etkilemişti. Ayrıca kendi ayakları üzerinde durabilmesi de beni çok etkilemişti. O dönemin koşullarına bakıldığında bunu çoğu kadının yapabileceğini düşünmüyorum ben. Bu yüzden e, Feride, yani baş kahramanımız, Türk Edebiyatı'nın en güçlü kadınlarından biri bence.
Ve bu kadar güçlü bir karakter daha sonrasında Türk Edebiyatı'nda belki en fazla dört ya da beş tane e, romanın içinde çıkmıştır yani. O yüzden okunmaya değer bir kitap olduğunu düşünüyorum. Özellikle kadınlara ilham vereceğini düşündüğüm için. Onun dışında kimler okuyabilir mesela bu kitabı? Aslında herkes okuyabilir çünkü e, herkes kendinden bir parça bulabilir. Çünkü sadece evet Feride'nin etrafında şekilleniyor olaylar ama Feride'nin etrafındaki insanlar da o kadar farklı hayatlar yaşıyorlar ki o yaşadıkları hayatlardan kendinize pay çıkartabilirsiniz. Kendinizi sorgulamaya başlarsınız bir noktadan sonra. Bu yüzden herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca şöyle bir şey de var. Şimdi bir kadın karakterin dünyasını anlatmak kolay bir şey değil. Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu adlı eserinden sonra dört tane kitabı daha var, romanı. E, açıklama kısmına yazarım bu romanları. Ama bakıldığında en çok dikkat çeken romanı Çalıkuşu ve hepimizin aklına ilk gelen roman. Çünkü Reşat Nuri Güntekin'in dili, evet belki ağır bir dili var ama duygu yüklü de bir dili var. Ve e, çoğunlukla o dönemin zorlu şartlarına, değer yargılarına, toplumsal değerlere yön veriyor kitabında, kitaplarında. Bu yüzden de okunması gereken bir kitap. Ve Reşat Nuri Güntekin Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda en önde gelen isimlerinden biri. Onunla ilgili ayrıntılara da açıklama kısmında gene kitaplarıyla birlikte yer veririm. Söyleyeceklerim bu şekilde. Bir de artı ayrıca şunu söyleyebilirim. Notlarıma da yazmıştım. Bayağı not tutarak çalıştım arkadaşlar bu arada sizin için. Söyleyeceğim, hemen geliyorum. <laughs> Bu arada kahve içelim ya bir bar. Ben koca bir bardak kahve yaptım kendime. Çünkü ben bu videoyu çektikten sonra bir de editlemesiyle uğraşacağım. Siz ekran başında kahve keyfiyle rahat rahat izleyeceksiniz. Emeklerim için de ayrıca videomu beğenirseniz ve yorum yaparsanız teşekkür ederim. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Şimdi Bakıldığında dediğim gibi bu kitap aslında bir aşk romanı değil. Güçlü bir kadın karakteri anlatan bir roman. Aynı şeyi sürekli söylüyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz ama kitabı okuduğunuzda siz de bunu göreceksiniz. Çünkü şöyle bir şey var. Kitabın ilk otuz sayfasından sonra Feride ile hem gurur duyuyorsunuz hem de onun için üzülmeye başlıyorsunuz. Ben çoğu bölümünde duygulanmıştım mesela. Bu yüzden okunması gerektiğini ve önemli bir roman olduğunu düşünüyorum. Benim Çalıkuşu romanı ile ilgili düşüncelerim böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Okunmasını, incelenmesini istediğiniz kitaplar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kitabı okuyanlar için şöyle bir soru da sorarak bitireyim ben. Şimdi baş kahramanımızın adı Feride. Ama romanın adı Çalıkuşu. Şimdi şöyle bir şey var. Peki neden Çalıkuşu? Bu Çalıkuşu lakabı Feride'ye nereden geldi? Cevabını bilenlere yorumlara bekliyorum. Haftaya videomuzda görüşmek üzere. Beğenip yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Sevgilerle.